The girls with their nails done now. Girls with their
Al onu sen. Bankaya inebiliriz abi dahakine downtown. Hayvan gibi para çıkıyor ve bankaya verdim her. <laughs> Aa sana verdim lan. <laughs> Şş. Oyun oynuyor kanka bizimle. Aa bunu da bana verdi. Oğlum oyun oynuyor lan şeyle biz Scavenger bizimle.
Hı,
Hop oradayım, hop buradayım. Hop oradayım, hop buradayım diyor şu an.
ne alacaksın şimdi?
Ben şuradan loadout çekiyorum. Gel önce loadout çekelim.
Ben geliyorum dur. Adamı öldürdüm, parayı aldım.
Caz yapma gel.
Allah Allah. Al parayı al.
Arkanda. Armor yarım. Oğlum bana yarım dedim zaten.
Nasıl yerim lan? Beyaz duruyorum. Düştü o. Ah diğeri beni düşürdü. Bir tane düştü orada.
Lan girme, vendora girdi.
Çabuk gel kaldır.
Vendora girdi lan oradan. Var mı plate'in?
Bir tane. Geldiler mi?
Yo. Geldi geldi geldi, içeri giriyor.
Efsanesi bastım kaçtım ben.
Bu da düştü.
Oyalasana. Oyala arkadan dolaşıyorum.
Armor yok, life bank. Adam bir şey kırdı Mert.
Tamam düştü o.
Plate'in yok mu hala?
Seçil alacağım buradan. Ay, orijin varmış. İyi ki dibine girmedim ha.
Dibine dibine yürü. Tuvalette biri, ikisi sağda odanın içinde.
Arkadaşını kaldırdım.
Tuvalete girdi, tuvalete girdi. Yanarak öldü lan adam Mert. <laughs> Gel şuradan C4 al. Mermi komple bitti ya. Aha mermi. İyi iyi. 80 oldu mermim. Adam var helikopterde sol tarafta. Bir tane iki tane mi ne? Net göremedim. Bir squad da olabilir.
Vardır. İniyorlar.
Şurada düştü. Mert şurada.
Lan be ölmedi.
Arkadaşını kaldırmaya gitti.
Ha. İçeride var. Direkt barda var. Vurdum biraz. Yukarıda bir down aldım. Geldim. Bardaki ne oldu? Kaldırdı. Armor yok.
Adam
Bunlar biraz önce vurduğumuz adamlar.
mama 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 mikrofon show yaptı adam kanka. <laughs>
Adam arkadaşını da kaldırdı.
Gördüm önümde bana koşuyor lan adam. Ulan. Hayattaki bu adam gibi şanslı. Bu adamın hayattaki şansını istiyorum ben ya. Gösteriyorlar mı Mert? Bir armor neydi?
Yukarıdaki mi yedi?
Merdivenden yukarı çıkıyordu. Düştü. Rush'la.
Aa!
Aşağıdan vuruyor. O da düştü. Yukarıdaki kilim geldi.
Çakal neredeymiş lan öyle?
Aa, araba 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 nerede? O araba.
Ha stun attım ya.
Mert ben şuradan munition box alıyorum ya. Bıktım ya, bu ne oğlum, sabahtan beri mermim yok. 30 mermiyle geziyorum hala.
Ha,
Tuvaletin oradaydı bizim loadout. Görmüyorum Mert. Senin renkli mermilerine doğru sıktım biliyor musun? <laughs> O Mert. Allah. Yarıya atlasam ölmüştüm bu arada. <laughs>
benim mermiler işlemiyor.
Kankam niye vurduğumuz adamlardan mermi çıkmıyor? Üstümdeymiş lan adam.
Adam üstünde.
Bu krallar 4 kişi de. Dikkat et.
Harbi mi diyorsun?
Hı hı.
Asansör temiz Mert, gel.
Bekle.
Burası vibe. 4 kişi de. Tower'a çıkıyor muyuz? Çıkmıyoruz, alttalarmış Mert. Oğlum oha, bu adam hile hile hile, bu adam hile kanka.
Oo.
Hile bu adam lan. Aynısını sana da mı yaptı?
Kanka bana tek attı.
Tamam. Ay ay. Ben direkt raporladım adamı. Of. Duruyor olabilir ama bir bakacağım, şansım deneyeceğim. Duruyor.
Ne lazımsa al buradan gel.
Valla Kar 98 Akimbom var. Senin buraya ne aldım? Buraya Kar 98'im şu an kanka. Kanka şu bizim hileli squad.
Adam düştü.
Gördün adamı. Kanka hileli squad bize mi sıkıyor?
Biri öldü.
İkisi de öldü.
Vay, o zaman farklı squad var şeyde.
Aynen aynen aynen. Önden seni salıyorum. Yakın mesafe silahım yok. Kanka hileli squad geliyor.
Hop.
Geldi hileli squad.
Vurdu bana.
Kanka gel gel hileli squad'a gel. Hileli squad'a gel. Hileli squad'a gel. Sal gel, sal gel Mert. Üçünü de düşürdüm.
Geldim geldim, geliyor adam. Adam koşuyor. Oğlum havada vurdu lan. Solda olması lazım. 7 stun'ı.
Düştü. Hile mile fark eder mi kardeş?
Ne bok.
Benim kiloyu almış bak Mert. <laughs>
Munition box var, alamıyorum. Cluster aldım.
Sen hile kullanırsın, biz de beyin kullanırız kardeşim. Hadi bakayım.
Bunda da cluster var.
At birini cluster'ın.
Aa, senin shotgun değil mi lan bu?
Ana benim shotgun. Oo, loot'a kavuştum, geri kavuştum. Kanka ben Kar 98'e geri geçsem mi ya? Evlere girmemiz gerekir mi? Ne diyorsun?
Neye girmemiz?
Evlere girmek zorunda. Gerçi kalırız ya. Evleri kapatacak. Gel gidelim. Vinçleri salon sal.
Burada burada, bu binada. Bu binada.
Döndüm.
İçeri girdi.
Üstümde hemen. Mert bir tek bu değildi ya. At cluster'ı çatıya.
Evet.
Prison al. Atıyorum o zaman.
Evet.
Armor'ı kırık birinin Mert.
Duydun mu?
Ne? O adam aşağı geldi.
Birinin armor'ını kırdım.
Öldü kanka mı?
Öldü, öldü. Gel gel sağdan evlere girelim. Yanaşalım. Burası biraz tehlikeli spot.
Bizim hiç UAV'miz yok değil mi?
Yok, birincisi var lan. Ne oluyor lan? Birbirleriyle fight yaptılar.
O sekmiştir inşallah değil mi?
Bana geldi mermi. Kanka vuruyor. Az daha isabet ediyordu lan mermi, gördün mü?
Gördüm.
Dalıyor muyuz şu eve? Şu evde adam var. Kanka galiba şurada ya adam. Mert.
Yok kanka orada.
Ama Minerta'da orada adam göründü.
Çatıda da adam yok galiba şeyde. İşaretlediğin evde.
İşaretlediğim yerde yok işte. O işaretledim su tankının orada. Ya altında ya üstünde. Bizden yüksekte gösterdi. Sniper attı. Silencer yok. Hadi oynayalım oraya.
Ha, şimdi gördüm.
Refah'ı Prison attım. Bakalım tutarsa.
Bir düştü.
Tutmadı. Armor'ını yedi biri down. Armor'ını yedi biri down Merdo. Şurada bir yerde.
Selfie varmış lan. Var mı başka?
Prison geliyor. Çık buradan, çık buradan.
Harbi mi ya?
Düşürdüm, ölmedi yalnız. Nereye süründü bilmiyorum. Gördüm adamın kankasını. Köşede mantlamış bana bakıyor. Düşürdün galiba bana sıkanı. Bana sıkanı mı düşürdün?
Evet öldüler. Vay.
Gördün adamları. Bir tek onlar yok ama.
Aynen. O zaman arkamıza bakalım.
Aha, fight diyorlar. Fight diyorlar lan Mert.
Hmm.
Biri düştü. Biri daha düştü. Kulübenin içine sıkıştılar. Yanaşmak zorunda kalabiliriz onlara. İnşallah onlar...
Atladı bir tane. Şu binadan atladı geliyor. Evin solunda arabalı.
Ulan KS yedim ya. Munition box attım Mert buraya.
Şu kulübede var bak adam.
Munition box attım, gördün mü?
Önümüz.
Tamam, çıkacak o şimdi.
Tamam, alacağım ben onu.
Origin var diğer adamlarda, haberin olsun şimdiden.
Ve full squadlar. Yanaşsak mı şuradan ya? Şu mavi kulübe. Mert sağdan geliyorlar. Dördü de geliyor.
Armor yok.
Girdiler o eve, çok kötü oldu ya. Düşürdün, öldür. Öldürebiliyorsun.
Bir tane düşürdüm. Airstrike attım oraya. Geldi kilin.
Cluster alacağım. Vendor safe mi bilmiyorum.
Kanka evin içindeler.
Cluster atacağım yine adamlara. Bekle, pikleme.
Ölmedi be. Çıkışını at.
Öyle yapacağım. Attım.
Bir düştü. Airstrike geliyor buraya.
Bir daha düştü. Bir daha düştü. GG. O zaman.
The girls with their nails done now. Girls with their